Dizi T V ilgi çekici haberlerle noktalamak istiyoruz. Sinane'nin yapımcılığını üstlendiği başrollerinde Özge Gürel, Gökhan Alkan ve Burak Çelik'i izleyeceğimiz Medeni Haller filmi için sete çıkıldı. Yapımın setinden paylaşılan ilk fotoğraflar sosyal medyada büyük ilgi uyandırdı.
Time slipping through my hands, it feels so innocent, but that's just to pretend. I'm lying in your arms, I feel your inner warmth, and no time is just a word.
Bir güzel haber de başrollerini başarılı oyuncular Kenan İmirzalıoğlu ve Afra Saraçoğlu'nun paylaştığı ABİ dizisinden geldi. Serinin en merakla beklenen yapımlarından biri olan ABİ için sete çıkıldığını gösteren fotoğraf sosyal medyada büyük ilgi gördü.
Years going by and I float around the pier that blur before my eyes.